Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Demirkan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi tavşan Grom almıştım dün. Ee, bugün size e, Brawl Stars'ta R T ve Willow'u göstereceğim. Uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Ama bakın, bu çok güzel bir video olacak, bana güvenebilirsiniz. Bence iki maçı da kazanacağız, Willow ve R T'nin maçını. Ve Easter Event geldi. Yumurtalar toplayıp farklı ödüller kazanabiliyorsunuz. Bence çok güzel. Ve maçımıza girdik R T ile. Benim R T'm on bir seviye. Bildiğiniz gibi kısa video yayınlamıştım. Bibi'yi alırız gibi geliyor. Bakalım alabilecek miyiz? Şöyle bir tane vurduk ama kalkan olduğu için işlemedi. Geldi. Kaçıyor. Kaçmasını oynuyor. Ama ben alırım onu. Hani aldım aldım onu. Çok basit. Çok basit. Şu üç kutuyu al, alalım. Alalım alalım. Ya biz zor durumdayken kurtarır bizi enerjiler. Değil mi? Hadi bakalım, savaş arenasına giriyoruz. Bakalım ultimi kaç kez kullan... Albay Ruffs. Çok basit. Gitti. Surge. Surge bizi oyun sonuna kadar zorlayacak gibi geliyor ama Griff de öyle geliyor. Willow bilmiyorum. Sprout. Surge geldi. Vurduk bir daha. Olmadı. Ölmedi. Oğlum üç bir yandan saldırıyorlar. Bu ne ya? Hadi. Hadi alırım seni. Alırım. İşte auto, auto aim'in burasını sevmiyorum ya. Benim istediğim yere gitmiyor. Adamın olduğu yere gidiyor ama adam da kolayca dodge'luyor. Ama şu Griff'i öyle sıkıştırabilirim. Griff'i öyle bir sıkıştırsam alırım ha. Ay, aldım seni. Aldım seni. Kaçış yok. Aynen. Sıkıştırmadım ama sıkıştırmaya gerek kalmadı. Willow orada mı? Yok. Ee, nerede? Surge o tarafta, onu biliyorum. Willow'u bulmam lazım ama Surge'le ilk bir uğraşayım. Tamam. Surge zaten kendini saldı. <laughs> Willow orada değil. Aa, Willow orada. Willow beni biraz zorlar gibi geliyor. Demiştim size. Abi adam oraya saklanacak. Ben vuramayacağım. O bana iki saat vuracak değil mi? Bir de ultisini doldurdum mu bal gibi. Hı, mis. Ah, öldüm. Kesin öldüm. Ama ben pes etmeyeceğim abi. Alacağım onu.
Gel buraya. İşte bu kadar. Şimdi arkadaşlar iki tane Paskalya yumurtası toplamışız. Bu yüzden iki tane farklı ödül alacağım. Bazen iki Paskalya şeyi yumurtası bir tane ödül ediyor ama daha şey çok da güzel ödüller yok. Şunu onu diyebilirim yani. Tavşan Grom'la oynamak isterdim ama onu sonraki videoya saklayacağım. Çünkü sonraki videomda kostümleri tanıtacağım. Ve en sevdiğim kostümlerimle maç yapacağım. O güzel bir video olacak gibi geliyor bana. Willow'la maçımıza girelim. Bu arada Willow'um sekiz seviye. Aksesuarını alamadım. Altın yetmedi. Yine aynı yerde doğdum. Otis beni alır mı lan? Otis beni almasın ya. Direkten ölmeyeyim abi. Otis gelme. Otis gelme. Ti. Otis ne yapıyor? Otis neden kendini bana saldı ya? Allah Allah. Otis herhalde yeni oynamaya başlamış. Oo, iki tane mi? Aynen iki tane. Çok çabuk alacağız böyle rahat. İşte Willow'u bu yüzden seviyorum abi. Bu arada ben Willow geldiği gün aldım. O zaman okuldaydım. Eve geldiğimde direkt aldım. Onun için kredi biriktiriyordum biliyorsunuz. Kısa videoda göstermiştim. Shelly beni zorlar abi. Yok zorlamazmış. Pardon. Adamlar, adamların yükleri var da bir işe yaramıyor. Şu B'yi alalım ortadan. B bir kalksın. Heh. Poco seni bir ben ultimle kontrol edeyim. Willow bu yüzden seviyorum abi. Willow çok iyi karakter ya. Zihin kontrolü. Çok havalı bir özellik. Gidecek orada ulti basacak değil mi? Aynen bastı. Ama ben seni zehirlerin oralarda sıkıştıracağım gibi geliyor ama bilmiyorum. Gel. <laughs> Hadi bakalım. Allah, yanlış hamle yaptım ya. Öldün öldün. Saldın. Saldın değil mi? Aynen saldı beni. Saldı kendini. Vallahi biraz zorladı. Ama yendik iki maçı da demiştim. Çünkü ben iyi bir oyuncuyum. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Vallahi on beş abonedeyiz. O kadar videom var. Biraz üzülüyorum açıkçası. Lütfen e, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.